Yan görevle devam ediyoruz arkadaşlar. Kurak bozkırlar, yabani yamaçlardayız. Burada bir geçiş var. Jirandai onun üst tarafı. Buradaki ney? Karayüzü harabeleri, onun da sol tarafı şurada lokasyon olarak. Araları bayağı var ama bilinsin diye. Eski geleneklere uymak. Böyle bir yer. Şuradan yukarı çıktım. Buraya geldim. Bu şekilde görevi alıyoruz. Bu lokasyona gideceğiz arkadaşlar. Geleneklere uyduğunu göster diyor.
I need more time.
Tamam. Bu lokasyona geliyorsunuz heykelin önüne. Bak, yanlış tuş. Yukarı basıyorsunuz. Burada ayarlı değilse ayarlamanız lazım. El salla, bekle, evet. Bu üçünü özelleştirden koyabilirsiniz.
How's it going?
El salla,
Don't go any further.
bekle.
Yes.
Bu şekilde üçünü birden yaparsanız, tekrar göstereyim. El salla, bekle, evet. Buradaki kutu etkileşime geçiyor. Bu şekilde görevi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonrakiyle yan görevle devam edelim. Şunu indireyim, öyle yapayım bari.
I'm not ready yet.
Evet, bir sonrakiyle devam edebiliriz.